Merlin Plus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Horizon Forbidden West nihayet geldi ve 2 haftadır da oyunu oynuyorum. İlk oyunda hatırlayacağınız gibi güzel bir bilim kurgu hikayesini şahane bir dünya ile birleştirmeyi başarmıştı. Bazı eksiklerine rağmen iyi bir açık dünya oyunu ile karşılaşmıştık diyebiliriz. Devam oyunu ise ilk oyunun kaldığı yerden devam ediyor ve kısa bir açılış sekansından sonra çok daha tehlikeli olan Batı topraklarına adım atıyoruz. İlk oyunda kontrol ettiğimiz Aloy o acemiliği üzerinden tamamen atmış, hedefine odaklanan ve bu uğurda önemli kararlar alabilen bir karakter var karşımızda.
You should change your ways because your own lands are killing you.
Amacımız hakkında spoiler vermek istemiyorum ama yine gizemli karakterlerin de gelmesiyle birlikte hani merak unsurunun bol olduğu bir hikaye bizi bekliyor diyebilirim. Ayrıca bu sefer hem karakter ifadeleri hem de ara sahnelerde ve sunumlarda çok daha iyi bir işe imza atıldığını söylemek mümkün. Horizon'ın bu kadar çok sevilmesinde aslında oyunun dünyasının büyük bir etkisi var. Oyunun dünyası o kadar güzel ki her köşesinden ayrı bir detay fışkırıyor. Yerleşim bölgeleri, haritanın her köşesine yer alan medeniyet kırıntıları, gizli tapınaklar, ekolojik düzen ya da oyuna eklenen su altı bölümleriyle daha da güzelleşen bir dünya var karşımızda. Oyunun bu dünyası çöller, ormanlık alanlar, karlı dağlar gibi çok farklı bölgelerden oluşuyor. Üstelik bu sefer bu harita hani bomboş bırakılmamış, daha da dolu bir dünya bizleri bekliyor. Gerek yaşam alanları, gerekse de karşılaştığınız irili ufaklı görevlerle o boşluk hissiyatı fazlasıyla giderilmiş ve daha doğal bir oyuna imza atılmış. Ana görevler ve kara kutu, drone toplama gibi hani klasik açık dünya görevleri dışında her bölgenin böyle kendi sorunları oluyor ve o sorunlara odaklanan ve ana amacımız kadar güzel olan yan görevlerle karşılaşıyorsunuz.
What are these bulwarks?
Bu görevlerde yapacağınız seçimler o bölge için büyük bir önem teşkil ediyor ve hani dallanıp budaklanan bir görev yapısıyla sonuca doğru ilerliyorsunuz.
Massive boulders, impervious to any frontal assault. No bomb machine has ever penetrated it. I am the only reach you inside.
Ayrıca görev yapısı sizi sıkmıyor ve hani aa şurada bir soru işareti var, hazır buna da bakayım ya da işte ana göreve gidiyorum, aa burada bir drone görevi var, bunu da yapayım diyerek tüm o sıkıcı gibi gözüken yan görevleri de yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi görevler oyunun haritasına çok güzel bir şekilde dağıtılmış ve böyle oynadığınız süre boyunca peş peşe böyle sıkıcı görevlerle hiçbir zaman haşır neşir olmuyorsunuz diyebilirim. Kısacası görev çeşitliliği olarak hani bir açık dünya oyunundan beklediğimiz her şeyi Horizon Forbidden West'te bulmak mümkün.
That machine might be in another cauldron.
Oyunun dövüş sistemi tabii ki ilk oyunun temelleri üzerine atılmış arkadaşlar. Fakat birazcık daha geliştirilmiş. Öncelikle 3 tane olan yetenek ağacımızın artık 6 tane olduğunu görüyoruz. Savaşçı, tuzakçı, avcı, kurtulan, casus ve makinelerin efendisi olmak üzere 6 farklı yetenek ağacımız var ve kazandığımız yetenek puanları ile buralardan dilediğiniz yeteneği açabiliyorsunuz. Yeni yetenekler ve özel vuruşları öğrendikçe Aloy da savaş kısmında çok daha deneyimli bir savaşçıya dönüşüyor. Yeri gelmişken artık binek olarak kullandığımız robotların dışında kilidini açtıkça farklı robotları da hackleyebiliyor ve hani savaş alanında bunları böyle lehinize kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
That Oseram camp Talanah and I were trying to find should be around.
Karşılaştığımız robotları alt etmek için hani tarama özelliği ve tuzak sistemi yine dövüş sisteminin önemli dinamikleri arasında yer alıyor. Fakat belli bir süre sonra ilk oyunda olduğu gibi hani tuzak kurarak işte sağa sola tuzaklar yerleştirerek veya oyun alanını kullanarak böyle alelade gelen robotları yenmek çok keyifli ama oyun alanındaki robotları bu şekilde yenmeyi belli bir süre sonra bırakmaya başlıyorsunuz.
Something's not gonna happen here.
Daha çok bu tuzak sistemini karşılaştığınız boss savaşlarında kullanmak hani zaman konusundan size daha böyle faydalı geliyor gibi gözüküyor. Fakat tarama sisteminin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Artık zayıf noktayı bulma dışında robotları daha detaylı tarayabildiğiniz için patlayıcı kısımları ya da işte kimyasal silahlarla etkileşime geçen kısımlarını da işaretleyebiliyorsunuz. Böylelikle savaşlara daha avantajlı çıkmak mümkün oluyor ve aynı zamanda hani karşılaştığınız her robotu tarayıp savaşa da öyle girmek daha da avantajlı bir hale geliyor diyebilirim. Oyunda hem silahlarımızı geliştirebiliyor hem de ilerledikçe yeni silah ve ekipmanlar satın alabiliyoruz. Ok ve yay yine en büyük yardımcımız tabii ki. Bunun dışında yine bomba atan silahlarımız, mızrağımız ya da sapan gibi farklı silahlarımız da bulunuyor. Tabii her silahın farklı etkilere sahip atışlarıyla da karşılaşıyoruz. İşte rakibe elektrik verme, buz verme ya da zehir hasarı veren atışlar yapabiliyorsunuz. Klasik silahlar dışında bazı noktalara tutunabildiğimiz kanca, havada süzülmemizi sağlayan kalkan ve su altında nefes almamızı sağlayan bir cihaza da sahibiz.
Getting steeper.
Tabii ki bunları da oyunda ilerledikçe elde ediyorsunuz ama hepsi de hem dövüşlere hem de oyunun genel dinamiklerine çok güzel bir şekilde etki ediyor. Uzak ve yakın aksiyon dinamiklerinin yanı sıra zaman zaman ilk oyunda olduğu gibi gizli şekilde ilerlemeniz de gerekiyor. Oyun alanındaki otları, saklanacağınız yerleri kullanmak yine hayati bir önem taşıyor arkadaşlar. Gizlenme dinamiklerinin ön planda olmasının sebeplerinden birisi de robot çeşitliliği. Oyuna eklenen yeni robotlarla birlikte bazen dövüşlerden kaçınmanız ya da gizli gittiğinizde çok daha böyle hani kolay halledebileceğiniz, geçeceğiniz bölümlerle karşılaşıyorsunuz.
Oyundaki loot sistemine de değinmemek olmaz. Yine önemli bir yere sahip. Düşmanlardan topladığınız eşyaların yanı sıra hani doğadan topladığınız ya da avcılık yaparak alacağınız eşyaların bile önemi hani craft sistemi için oldukça önemli. Çünkü anlık olarak ekipmanlarınız için kullanacağınız hani ok, bomba ya da iksir gibi eşyaları craftlayabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda işte silah benchlerinden silahlarınızı geliştirmek için de bu parçalara ihtiyaç duyuyorsunuz.
I should try and find out what the Oseram were doing here.
Yine ilk oyunda olduğu gibi iksirleri kullansanız da aslında oyun etrafındaki böyle otları toplayarak can barınızı yükseltmek de mümkün.
Not sound.
Hani anlık olarak yapacağınız bu yükseltmeler için sürekli gittiğiniz her taraftan otları topluyorsunuz tabii ki.
To watch my step.
Bu birazcık sıkıcı bir hale gelebiliyor ama böyle koşarken çok hızlı bir şekilde karakteriniz bu loot sistemini yapabildiği için belli bir süre sonra zaten eliniz alışıyor ve hızlı hızlı bu loot sistemini de elden geçirmiş oluyorsunuz. Tabii ki robotların spesifik parçalarını düşürmek artık çok daha önemli. Çünkü karşılaştığınız robotlara direkt saldırdığınızda bu ihtiyacınız olan parçaların kırılmasına sebep olabiliyorsunuz. Bu gibi durumlarda robotu öncelikle tarayıp o parçayı tespit etmek ve o parçayı düşürecek şekilde saldırılar yapmanız gerekiyor. Bu hem özel parçaları elde etmek hem de bazı görevler için olmazsa olmaz özelliklerden bir tanesi olarak karşımıza çıkmış. Oynanış tarafındaki en büyük sıkıntı aslında ilk oyunda da karşılaştığımız animasyon atlaması ve yapay zeka problemi. Hani bazı ataklarda, özellikle bitirici vuruşlarda bu animasyon atlamalarıyla karşılaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda hani oyunda hikaye gereği veya yan görevlerde bazen yanınızda bir veya daha fazla karakterin size eşlik etmesi gerekebiliyor. Bu durumlarda yapay zekanın gerçekten de çok kötü çuvalladığına şahit olabiliyorsunuz. Çünkü hani sizin gizli gizli ilerlediğiniz, hani kafanızı böyle çalıdan çıkartsanız bile düşmanların sizi fark ettiği anlarda yanınızdaki karakterler sanki böyle Gülhane Parkı'nda koşuyormuş gibi etrafta dolaşıyorlar. Düşmanların yanından geçiyorlar ve hiçbir şekilde fark edilmiyorlar. Bu durum o gizlilik dinamiklerini fazlasıyla baltalıyor arkadaşlar. Tabii tüm bu dinamikler dışında Horizon Forbidden West'te daha anlatılacak tonla detay var arkadaşlar. Dövüş sisteminde yapılan düzeltmeler, kalkan ile havada süzülme dinamiği, sualtı görevlerinde değişen yapı derken bir devam oyununda aslında olması gereken tüm bu çeşitlendirmeleri yeni oyunda gördüğümüzü ve bu oyunun yere daha sağlam bastığını kesinlikle söyleyebilirim. Tabii ki oyunun dünyasından bahsettik ama birazcık da grafiksel tarafına değinelim arkadaşlar. İlk oyunda olduğu gibi oyunun en güzel olmasının, hani bu kadar bağlayıcı olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki dünyası ve grafikleri oluyor. Tabii ki oyunun dünyasına baktığımızda hani Decima grafik motorunun güzellikleriyle karşılaşıyorsunuz. Bölgelere göre değişen atmosfer, gece gündüz döngüsü, hava şartları ve hepsinden önemlisi tablo gibi manzaralarla birlikte oyunun grafikleri ve dünyası gerçekten de üzerine düşen görevi fazlasıyla yerine getirmiş arkadaşlar. Ormanlık alanlarda dolaşmak, sualtı bölümlerinde etrafı araştırmak ya da böyle çölde kızgın güneşin batışını izlemek gerçekten de Çok keyif veriyor ve oyunda birçok anda böyle kendinizi etrafı izlerken buluyorsunuz diyebilirim. Bunun dışında grafikler tarafındaki sevdiğim bir diğer noktada karakter detaylarının üzerinde çok fazla durulmuş. Yani belki de 60-70 saat oynayacağınız bir oyunda sadece bir kez göreceğiniz karakterin surat ifadesinde bile buradaki diyalogları çok daha doğal bir hale sokan bir yapıyla karşılaşıyorsunuz ve bu da oyunda sevdiğim noktalardan bir tanesi oldu.
I'll crank that car down myself if I have to. Who would crank it back up?
Hatta karakter detayları tüm karakterler için o kadar güzel ki böyle çok kalabalık karakterlerin olduğu anlarda böyle frame'de hafiften düşüş görebiliyorsunuz arkadaşlar. Unutmadan tabii ki PlayStation'ın DualSense özelliklerinden ve 3D ses özelliğinden de bahsetmemek olmaz arkadaşlar. DualSense tarafından hem Adaptive Trigger hem de Haptic Feedback özelliği kullanılmış. İşte yayı çektiğinizde bile o yayın gerginliğini tuttuğunuz kontrolcüde çok net bir şekilde hissediyorsunuz. Ya da işte bir kapıyı elinizdeki özel mızrakla açmaya çalıştığınızda o titreşim net bir şekilde kontrolcüye yansımış durumda arkadaşlar.
I should be able to pry this open.
DualSense'in özel oyunlardaki etkisinin bu oyunda da devam ettiğini kesinlikle söyleyebilirim. 3D ses tarafında ise oyunun müzikleri ilk oyunda olduğu gibi orta şeker, çok güzel böyle aksiyon anlarında yükselen müziklerle karşılaşabiliyorsunuz. Ama atmosfer o kadar güzel ki o atmosfer sesleriyle birlikte 3D ses etkisi de birleşince ortaya gerçekten de güzel bir iş çıkartıldığını söylemek gerek.
My focus has detected another fire corner.
Sonuç olarak Horizon Forbidden West ayrıntılı yapısı, görev çeşitliliğiyle şaşırtan ve şahane dünyası ile keyif veren bir açık dünya oyunu olmayı başarmış arkadaşlar.
Everywhere I've looked, things are falling apart.
İlk oyunun temelleri üzerine atılsa da yapım ekibi Zero Dawn'daki eksik olan kısımları bu oyunda çok güzel bir şekilde kapatmış ve ilk oyundan daha da böyle dediğim gibi yere sağlam basan bir oyunla karşılaşıyorsunuz.
I don't know if I can find a way forward. I could spit it.
Zero Dawn'ı seven, hani ilk oyundan keyif alan oyuncuların kesinlikle bu oyunu çok daha fazla seveceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama ilk oyundan sıkıldıysanız yine de bence açık dünya oyunlarını özellikle seviyorsanız bu oyuna bir şans vermeniz gerekiyor. Şimdilik oyunla ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen oyun hakkındaki yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.